Değerli takipçilerimiz merhabalar. Ben Fikret Güçlü, Gönen Güçlü Emlak. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Balıkesir, Gönen. Gönen'in Söğüt Mahallesi'ndeyiz. Söğüt Mahallesi'nde tam 20 dönüm, 20 bin metrekare arkamda görmüş olduğunuz tarlanın tanıtımı için geldik. Şimdi detaylı çekim için sizlere şöyle kıyı bucak gösterelim. Koyunlarımız, kuzularımız da var, meyleşiyorlar. Onları da sizler için çekimini yapalım. Burası satılıktır değerli takipçilerimiz. Mantıklı araç, farklı takaslar değerlendirilebilir. 20 dönüm tek tapudan oluşan, içerisinde suyu olan, alt ucunda deresi olan, ormanı olan, havasından muhteşem bir konumda olan bu yerimiz yeni sahibini alıyor. Detaylı çekim için buyurun içeri doğru yavaş yavaş geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi tarlamız burası. 20 dönüm. İçinde gördüğünüz gibi kavak ağacı var. Alt ucunda şurada suyu var. İçerisinde koyunları var. Koyunlar hariç. Şu sınır bu tarlanın içinde normalde şu şekilde aplikasyon yapıldı. Şu ağacın yanından şu ara yer şu şekil. Nereden baksan 6-7 dönüm tarla buraya girmiş. Şu anda ölçümünü yapıyoruz. Çit çekeceğiz buraya. Burası satılıktır değerli takipçilerimiz. Fiyatı iç açıklamalar kısmında var. Sözlü olarak söylemiyoruz. Malum fiyatlar düşüyor çıkıyor. O yüzden fiyatımızı iç açıklamalar kısmına yazıyoruz. Telefon numaralarımız mevcut. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız için de açıkız. Evet. Üst tarafımızda bir resmi olmayan yolumuz var ama resmi çalışıyor. Orman kadastrosu geçmediği için orman yolu, köylerin bağlantı yolu. Evet, şöyle biraz daha içeri doğru girelim. Üst tarafını kepçe sokulup bir teraslama yapılmış.
Evet, doğanın içerisinde kuş sesleri, kuzu sesleri hepsi bir arada. Gönen'e 25 kilometre mesafede olan bu yerimiz satılıktır değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi doğanın içerisinde olan doğu güney cepheli bir yerimiz. Meylini görüyorsunuz zaten sizler nasıl bir meyil olduğunu. Üst tarafları biraz yokuş, aşağı doğru indiğinde güneye bakan bir cephesi var. Şu anda batıda, güneş batıyor ama her tarafı yine güneş alıyor. Tarlamız bu tarafa doğru gidiyor. Evet, şuradan sınır yukarı doğru çıkıyor. Eskiden beri böyle kullanılmış ama bu tarla buna kayık olarak şu anda ölçümlerini yaptırdık. Kazıklarını bu tarafa doğru çekiyoruz. Evet, burada ne olabilir? Gördüğünüz gibi bir kavak ağacı bile var. İçerisinde ahlat ağacı var. Erik ağaçları farklı yerlerinde var. Yani burada meyvecilik olabilir mi? Olabilir. Toprak analizi yapıp ölçmek gerekiyor. Yollarımız asfalt. Sularımız temiz tatlı su. 2-3 tane köy birbirine bağlı. Evet, daha önce buradan bir kuyu kazılmış. Bu ne kuyusu değerli takipçilerimiz? Su kuyusu. Burada suyu toplamışlar, biriktirmişler. Bu tarlaya ait bu su. Bu da ahlat ağacı değerli takipçilerimiz. Evet değerli takipçilerimiz, aplikasyon dediğim gibi yaptırmıştık. Evet, kazığımız burada. Bu orman ada şuradan ilik şu tarafı bu tarlaya ait, alt uca kadar gidiyor. İçinde çeşmesi var, suyu var. Karşıdan da yine tarlaya ait, kendine ait yolu var. Yukarı doğru çıkıyor. Gördüğünüz gibi Her şey şeffaf. Videomuz gerçek. Fiyatlarımız gerçek. Mal sahibine birebir görüşüp pazarlık yapılır. Mantıklı takas olabilir. Takası açık bir yerimiz. Tek tepe halinde 20 dönüm. 20 bin metrekare. Yola cephesi var. Orman yoluna. Köye yakın. Evet değerli takipçilerimiz. Çekimimizi yaptık. Gördüğünüz gibi 20 dönüm tarlanın tanıtımını yaptık. Ne diyoruz efendim? Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Bizi takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yatırımda kalın, güçlü emlakta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.